Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Dünyadaki en zengin mutfaklardan bir tanesi olan Çin'deyiz bugün. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, bugün dediğim gibi belki dünyanın en zengin mutfaklarından biri olan Çin'deyiz. Ee, ve Çin'den benim çok severek yediğim e, ama özellikle Amerika'daki bu Çin restoranlarında e, çok severek yediğim bir tarifi yapacağım. Daha önce bir versiyonunu yapmıştım bunun. Ama şimdi bambaşka bir halini göreceksiniz. Onun yanına da güzel çıtır bir balık yapacağız. Balık seçerken de minekop istedim. Çok lezzetli bir pancake bu. Lezzetli hem de çok güzel bir dokusu var. Çünkü hem buğday unu, tam buğday unu hem de nişasta beraber kullanılıyor, pirinç nişastası. Bakalım kıvamına, eğer yetmezse biraz daha çekeceğim sonra. Evet, şimdi biraz daha pancake kıvamında oldu. Bol yeşil soğan.
Soğanın beyaz kısımlarını, birazcık susam. Susamları içine karıştırıyorum. Şimdi de yeşil kısımlarını. Bunlar biraz daha görünür olsun istiyorum. O yüzden blenderdan geçirmeyeceğim. Evet, birazcık susam yağı. Evet, bu harcımız hazır. Şimdi balığım olana kadar bunu ben dolapta bekleteceğim. Pişirmeden önce. Derisiyle beraber kızartacağım balığı. Bence çok daha lezzetli oluyor o şekilde kullanılınca. Ama şu ortadaki kılçık kısmını şöyle almak istiyorum.
Şimdi balıkları böyle ufak batonlar şeklinde dilimliyoruz. Herhangi bir balıkla yapabilirsiniz bunu. Kızaracağı için hatta böyle en lezzetsiz balıkları bile oldukça güzel ve yenebilir hale getirir. Yine bir parça nişasta balıklar için. Biraz tuz, biraz da kırmızı biber. Bir parça da karabiber atalım. Ve şuradaki kişniş tohumlarından iyice bu nişastaya tuzlu ve kırmızı biberli bulandığına emin olmamız gerekiyor. Biraz sonra atabilirim pişirmeye. Bir yandan da bunun sosunu yapalım.
Zencefilleri bir parça sarımsakla beraber çevirdik. Sonra birazcık kaynar su, birazcık soya sosu. Ah, sevdiğim kokular gelmeye başladı şu anda. Şeker. Fark ettiyseniz oldukça fazla şeker kullandım. Bu tarif gerektiriyor çünkü. Güzel yapışkan bir sos olması lazım balıkların etrafında. Birazcık da bu istiridye sosu ve bal kullanacağım şimdi. İstiridye sosunda da balda da tabii ki şeker var. Ama dediğim gibi bu tarifte güzel yapışkan bir kıvama getirmek için bunların hepsini kullanmamız gerekiyor. Bir parça da istiridye sosu kullanalım. Evet, bir parça çekmesi gerekiyor. Neler koydum onları tekrarlayayım isterseniz. Ee, susam yağı koydum, en başta koydum. Ee, içerisine hoisin sos koydum. Oldukça güzel, güçlü bir tadı vardır onun da. Daha sonra sarımsak, zencefil, biraz da istiridye sos. Son olarak da bir parça çili, yani acı biber ezmesi.
Umamisi oldukça yüksek bir sos oluyor şu anda bu. Neredeyse de hazır istediğim kıvamda. Şimdi şu balıklarımızı güzelce kızartalım. Hatta şöyle bir süzgeçle yapsam çok daha rahat olacak. Evet, bu sos da istediğim kıvama geldi. Ben şimdi balıklar kızarana kadar şu etrafı bir parça toparlayacağım. Ondan sonra hem pankeklerimizi yapacağız hem de balığı bitireceğiz. Birazdan görüşürüz. Derileriyle beraber kızarmış olan, derileri eminim çıtır çıtır olmuştur. Kullandığım nişastayla beraber yapmış olduğum güzel yapışkan sosun içerisine koydum. Evet, balıklarımız şu anda hazır. Bunun yanına yapacağım pancake'lerle oldukça güzel bir şey olacağına eminim. Dediğim gibi umamisi oldukça yüksek bir tarif bu. Sanırım iki tane çıkacak buradan. Birazcık sıvı yağ.
Biraz daha katı bir hamurla yapıyorlar. Ve oklavayla açıyorlar aslında. Ama ben normal bir pancake hamuruyla denediğimde oldukça güzel sonuç aldım. Ve bugünkü aslında tarifi öyle yapmak istedim. İçerisinde herhangi bir kabartma tozu veya maya gibi bir şey yok. Biraz daha katılaşsın. Bittikten sonra şu diğer kalanını da pişireceğim. Ama bu sefer çok daha az yağla. Benim biraz fazla koymuşum, o yüzden hakimiyeti bayağı zor oldu. Evet, tam dediğim gibi güzel ve çıtır çıtır şu anda. Üstündeki dokusundan bile anlaşılabiliyor bu. Yavaş yavaş ben sunuma da geçebilirim aslında. Biraz daha kızarsın. Çok güzel koktu bu balık yalnız.
Şu kalanını da yapalım. Gayet güzel. Biraz tuzlu az sadece. Biraz daha yağ ilave ettim. İlk bu pancake'le tanıştığımda inanılmaz hoşuma gitmişti. Ve ufacık bir yeşil soğanın <clears throat> aslında ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Tabii ki içerisindeki nişasta da bambaşka bir doku getiriyor. Ama oldukça lezzetli. Özellikle bu tarz böyle soslu yemeklerin yanında da ben çok yakıştırıyorum. O da pişince yemeğim tamamıyla hazır oluyor. Tabii ki biraz üzerine süs yapmam lazım. Eğer acı sevmiyorsanız tabii ki kullanmak zorunda değilsiniz bunu.
Peki bir dilimini balıkla beraber tadabilmek için kendime ayırdım. Evet, bakalım nasıl olmuş. Hmm. Tam dediğim gibi bir umami patlaması. Farklı farklı bir sürü lezzet alabiliyorsunuz bunu yerken. Eğer bu soslarınızdan evde mevcutsa bence mutlaka deneyin. Oldukça lezzetli bir tarif. Sonra bana teşekkür edeceksiniz. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.